Oğlum nasıl çıkılıyor buraya?
Tret.
Amına kodumun.
Çıktın mı oraya? <laughs>
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Bekle gel. Ayak. Bir tane daha var.
İçeride var.
Ananı sikim vururum dedim. <laughs> İnanmıştım.
Yat orospu şu.
Mid'dekini vurdum.
Adam A W P'liyi aldı.
Al. De, aa gördüm.
Karısı.
Hadi Eşref sik. Raşla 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 raşla. Lan lan lan. Ananı sikim yukarıda.
Sen bizim adamı öldürdün Samet.
Ne yapayım kanka, geçmişsin ya. Of.
Alırsın oğlum onu.
Hani
Alır da.
Hadi sikim.
Bombayı eyle alamıyorsun amına koyayım. Teksin ha.
Şimdi Maraz Ali zamanı.
Mid daha merkezi. Mid bir kişi.
Şey gidiyor.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Penta penta.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Niye?
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Ya mal var ya.
Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok.
Biraz duvara sıkıştan tabancanın yerini fırlattı.
Aman
Yakın
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
<laughs> Kasıyor pompalı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hadi başarabilirsin.
Aman.
Kanka senin amına sokma.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim. Bir dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde. Battık buruna kadar, Cafer getir peçete. Aman.
<laughs> Sağa gel. Sola burada.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Parası.
Muhsile uslanmam ben, etmeli beni tektir.
Altı. Şarkıyı bozsam flash.
Tektirden anlamazsam artık aklım kötektir.
Her şey var.
Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Bizim yer buraya. Ay sikerim bunu.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? He, estağfurullah yan versin ha.
Kafa gitti.
Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi yok ki yani bu esas tütün tütün meselesi. Tütün tütünün masiyatı ne olacak?
Üç, üç. Yanında mısın? Üç.
Bir, bak koş. Lan birbirimizi
Lan birbirinize vuruyorsunuz mallar. Salak amına koyayım.
<laughs>